Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yine güne suyla başladığım bir günden günaydın. Bugün klasik bir kahvaltı yapmak istedim. Peynir, zeytin, salatalık, biber, yumurta ve ekmekle güzel bir kahvaltı hazırladım kendime. Kahvaltımın yanına da limon dilimli bir yeşil çay demledim. Bu marka demleme yeşil çaydan çok memnunum. Ben Seç Market'ten almıştım. Yaklaşık bir yıl oluyor alalı. Kahvaltımın yanında da bir dilim kendi yaptığım tam buğday unlu ekmekten tüketiyorum. O kadar güzel olmuş ki sizler için tarifini bir dahaki yaptığımda tekrar çekeceğim. Ve kahvaltımın son hali, saat şu an 11. Bu video epey su hatırlatmalı geçecek. Hadi sen de kalk bir bardak su iç.
Kendime bir filtre kahve demledim. İçerisine biraz süt ve Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Hindistan cevizi yağının yağ yakımına etkisi olduğu ve tok tutucu etkisi olduğunu duymuştum. Ben çok düzenli kullanmadığım için etkisini bilmiyorum. Sadece tadını sevdiğim için ya da ara ara spor yapacağım günler kahveme ekliyorum. Kahvemin yanına 3 tane de kuru kayısı aldım. Ve yine suyu hatırlatıyorum sizlere. İçerisinde en azından 2-2,5 litreyi tamamlamaya çalışalım. Kahvaltıda yulaf lapası yemek istemiştim ama son videolarımda genelde yulaf tükettiğim için bugün yumurtalı bir kahvaltı yaptım. O yüzden de o ihtiyacımı karşılasın diye kendime irmik lapası hazırladım. Ölçülerini açıklamalar kısmına yazarım. Instagram'da da paylaşmıştım zaten. Tahini zaten çok severim. Bu tarife de gerçekten çok yakıştı.
Yemeği hazırlıklarına başladım. Fırında sebze yapacağım. Patatesleri kızım için ekliyorum. Diğer sebzeler de benim için. Doğradığım sebzelerimin üzerine istediğim baharatlardan ekledim. Biraz da zeytinyağı koydum. Daha sonra 200 derece fırında pişirdim.
Yemeğim pişerken ben de biraz lesli yapıyorum. Uzun süredir spor yapmıyordum. Bana çok iyi gelecek. Yemeğim pişti. Yanında bir bardak kefir içeceğim. Yoğurtu tüketebilirsiniz. Benim kefirim açıktı, bozulmasın diye kefir tükettim. Saat şu an 5.30. Akşam yemeğimi yiyorum ve günü kapatıyorum. Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.